Selam. Güçlenme odaklı serimizin core bölgesiyle çalıştığımız dersine hoş geldin. Yanında iki tane blok bulundurmak isteyebilirsin. Oturarak başlayacağız. Avuç içlerini birleştir, el parmaklarını birbirine doğru geçir. Kollarını birazcık kendinden uzaklaştırabilirsin. El bilekleri, kollar rahat olsun. Ve istediğin bir yöne doğru daireler çizmeye başla. Bunu yaparken alt kollar kaysın birbiri üzerinden, izin ver. Ve hissederek yapmayı dene hareketi. Hangi açıda el bilekleri nasıl hissediyor? Ters yöne doğru. Bu tarafa doğru yapmak nasıl? El bileğinden sesler geliyorsa fark et. Ve sonra yavaş yavaş serbest bırak. Birazcık salla el bileklerini, kollarını. Rahatlat. Dört ayağa doğru gel. Şimdi ayak parmakların takılı olsun. Yine buradayken kalça kemiklerini çok hafif göğüs kafesine, alt kaburgalara doğru çek. Başının tepesiyle ileriye doğru uza. Ellerle yeri itiyorsun. Ayak parmaklarını yere yay ve dizlerini yerden sıyır bir santim kadar. Çok fazla olmasın. Yine buradayken kürek kemiklerinin arasını hafifçe aç, başın tepesiyle uzamayı sürdür. El parmak kökleri yerde ve sonra dizlerini yerleştir yere. Bir kez daha. Dizlerini yerden yukarıya doğru yükselt. Kal burada. Şimdi ellerle yeri itip sırtını iyice kabart. Bakışlarını karnına doğru çevir. Kediye geldin. Ve sonra dizlerini yere doğru yerleştirip göğüs kafesini ileriye doğru aç. İnek. Boşalttığın bir sonraki nefes, dizleri bir santim yerden sıyırırken sırtını kabart, bakışlar karında. Aldığın nefesle dizler yere, göğüs kafesi ileri. Tekrar dizleri sıyır yerden. Kuyruğunu iyice topuklarına, dizlerine doğru uzattın. Dizler yere ve göğüs kafesi ileri. Buradayken kuyruğu iyice tavana doğru çevirip dirseklerini hafifçe geriye doğru bük. Ellerle yeri geriye doğru çek, göğüs kafesiyle biraz daha uza. Ve sonra tekrar dizlerini yerden sıyır ve şimdi kal burada. Sağ ayağını yerden sıyır ve sağ dizini karnına doğru çek. Sırtı biraz kabart. Ve buradan sol bacağını düzleştirirken kalçanı geriye doğru gönder ve sağ bacak geriye doğru uzasın. Üç bacaklı köpek. Bir kez daha aynı yere geleceğiz. Sol dizi büküyorsun, yerden yukarıda. Bunu yaparken sağ dizi karna doğru çektin, sırtı kabarttın. Sol bacak uzuyor, sağ bacak geri, üç bacaklı köpek. Bir kez daha. Sağ dizini çek karnına doğru. Sol dizi yerden bir birkaç santim yukarıda tut. Ve tekrar üç bacaklı köpeğe doğru yerleş. Kal burada.
Kalçaların yeri hizalasın tekrar. Bir nefes daha buradasın. Ve sonrasında sağ dizini karnına doğru çek. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Ve sağ ayağını yerleştir. Sağ elinin içinde yere. Arkadaki ayağını birazcık daha sol tarafa doğru al. Ve buradan aldığın nefes kollarla yukarıya doğru uza ve high lunge'a doğru gel. Şimdi kal burada. Yine nefesini alıp uzarken, nefesini boşaltırken kalçalarını yere doğru bırak. Kal. Ağırlığını öndeki bacağına doğru ver. Ellerini burada istiyorsan yere doğru yerleştirebilirsin. Hatta yerleştir. Altına bir blok almak istersen al. Elleri ileriye doğru yürüt. Ağırlık sağ ayakta kalsın ve üçüncü savaşçı için sol bacağını yukarıya doğru yükselt. Kalçaları hizala. Aldığın nefesle başın tepesiyle uza. Boşalttığın nefes sol dizi karnına doğru çek ve sırtı kabart. Aldığın nefes sağ bacak, sol bacak geriye doğru uzasın. Boşalttığın bir sonraki nefes tekrar dizini çek karnına ve kabart sırtı. Aldığın bir sonraki nefesle açıl. Boşalttığın bir sonraki nefes tekrar dizini çek karnına doğru, sırtı kabart, kal. Ve buradan sağ dizini bük birazcık. Ellerini yerden sıyır. Ve gövdeyi yukarıya doğru taşıyıp sol dizini karnına doğru çek. Sandalyeye doğru gideceğiz. Sol ayağını yere doğru yerleştirirken dizlerini bük ve topuklarını yerden sıyır. Kal. Boşalttığın bir sonraki nefes kalçaları birazcık daha aşağı bırak. Kalçalarını topuklarına kadar indir. Ve şimdi kollarının ağırlığını öne doğru ver. Burada istiyorsan ellerden destek de alabilirsin. Kalçanı yere doğru bırak. Ayakların önde. Kollar iki yana doğru uzamaya devam ediyor. Aldığın nefesle uza. Nefesini boşaltırken önce kuyruğunu sanki dizlerine doğru çeviriyorsun. Belinin arkasını biraz kabartmaya başla. Ve teker teker bütün omurlarını yere doğru yerleştir. Ellerin kalçanın iki yanında yere doğru gelsin. Sağ ayağın, pardon, sol ayağın yerde. Sağ bacağını yukarıya doğru uzat. Ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ayak aktif. Şimdi buradayken ayağınla, sol ayağınla yere it ve kalçalarını yukarıya doğru yükselt. Bunu koru. Sağ, e, sol ayakla birazcık daha yere itip bir parça daha yükselt. Kalçayı yukarı. Yavaşça kalçalarını yere doğru getirirken sağ bacağını ileriye doğru uzatmaya başla. Kollar yukarıya doğru yükselsin. Başını ve kürek kemiklerini yerden sıyırırken sol dizini karnına doğru çek.
Bir kez daha. Sağ bacak yukarıya doğru uzuyor. Sol ayak yere doğru geldi. Eller kalçanın yanında ve kalçaları yukarıya doğru ittin. Kalçalar yere. Sol dizi karna doğru çekerken sırtı yukarıya yükselt ve sağ bacak ileriye uzasın. Tekrar ayak tabanı yere, kalça yukarı, kalça yere. Sağ bacağı ileriye doğru uzattın. Sol dizi çektin kendine doğru kal. Sol bacağı da sağın yanına doğru uzat. Tut burada ve yavaşça yere doğru yerleş. Dizlerini kendine doğru çek. Ve önce sağa sola doğru sallan. Daha sonrasında buradan orta bir noktada kal ve yavaş yavaş öne ve geriye doğru sallanmaya başla. Ve yukarıya doğru geldiğinde ayak tabanların yere doğru değmesin. Kalça kemiklerinin üzerinde kal ve iyice küçül. Ve sonra tekrar geriye doğru gittin. Yükseldin yukarı. Kontrollü bir şekilde. Ve en son geldiğinde hop <laughs> kal burada. Ve yavaşça Navasana için ayak e, topuklarını dizlerinle aynı hizaya getir. Kollarla iki yana doğru uza. Ayak parmaklarını çek kendine doğru. Ve sanki göğüs kafesinle bacakların birbirine mıknatıslanıyor. Buradan ayaklarını çaprazla. Ayaklarının dışını yere yerleştir. Elleri önde yere doğru yerleştirdin. Ayaklarını çöz. Ve eğer yapabiliyorsan sıçrayarak çaturangaya, olmuyorsa ayaklarını teker teker geriye doğru gönder. Plank. Oradan ister yukarı bakan köpek, ister kobra ve aşağı bakan köpektesin. Rahat bir nefes al ve boşalt. Ve şimdi buradan sol bacağını yukarıya doğru gönder. Ayak parmaklarını yine kendine doğru çekiyorsun. Ayak bileğini point kullanabilirsin. Kal. Sol dizini karnına doğru çek. Omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine. Sırtını iyice kabart. Ayağını yerleştir sol elin içine. Sağ ayağı sağ tarafa doğru aldın ve yüksel yukarı. Kal burada. Ellerini yere doğru yerleştir tekrar. Ağırlığını öndeki ayağa doğru ver ve üçüncü savaşçı için sağ ayağını sıyır yerden. Kalçalarını açmayana doğru hizalı kullan. Al nefes uza. Nefesi boşaltırken sağ diz karna, sırtı kabart. Aldığın nefesle tekrar açıl. Boşalttığın nefes bir kez daha küçüldün. Aldığın nefesle açılıyorsun. Boşalttığın nefes bir kez daha kabart sırtı. Aldığın nefesle açıl. Burada bir tane fazla yaptık. Dizini tekrardan çek, karnına doğru kal. Sol dizini bük. Ve yavaşça buradan yukarıya doğru yüksel. Sağ dizi karnına doğru çek, kollarla yukarıya doğru uzadın.
Sağ ayak tabanını yere doğru yerleştirirken sandalye için kalçalarını düşür ve topuklarını yerden sıyır. Al nefes. Nefesi boşaltırken kalçalar biraz daha aşağı. Yavaş yavaş tekrar kalçalarını topuklarına doğru gönder. Buradayken yine ellerden destek alabilirsin. Kalçalar yere, hop benim gibi pat diye bırakabilirsin. Kollar ileriye doğru uzuyor. Ve olabildiğince yavaş, hatta sekiz saniyede yapalım. Sırt üstü yere doğru geleceğiz. sekiz. Tek tek omurlarını yerde hisset. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yere doğru yerleştiğinde kal, topuklarının yerini ayarlayabilirsin. Sağ, e, sol bacağını yukarıya doğru yükselt. Sağ ayak yerde. Sol ayağı aktif tut, ister flex, ister point, ister demi point'te. Ve şimdi sağ ayakla yeri it ve kalçalar yukarı. Ellerden de destek al. Kalçalarını yere doğru getir. Buradan sırtını ve kollarını yerden yukarıya doğru yükseltirken sağ dizi karnına doğru çek. Sol bacağını yere doğru uzat. Sol bacak yukarı, sağ ayak yere, kalçalar yukarı. Kalçayı tekrar yere doğru yerleştir. Sağ dizini karnına doğru çek, sol bacak ileri. Bir kez daha ayak yere, sol bacak yukarı ve kalça yukarı. Tekrar kalçayı yere doğru yerleştir. Ve sağ dizi çektin, sol bacak uzun kal. Burada eğer belinin arkası açılıyorsa bacağı daha yukarıya alabilirsin. Sağ bacağı onun yanına doğru uzat ve yavaşça yere doğru yerleş. Rahatla. Dizlerini karnına doğru çek ve öne ve geriye doğru tekrar sallanmaya başla. En son Navasana'ya doğru gideceğiz. Hem omurgana da bir masaj olsun arkada. Ve en son yükseldiğinde burada kal. Dizlerini çek karnına doğru. Kollarla uza iki yana. Ayaklarını yine aktif kullan. Aldığın nefes kollarla yukarıya doğru uza. Boşalttığın nefes her iki kol sağ tarafa gitsin. Al nefes ortadasın. Boşalttığın nefes sol. Al nefes gel ortaya. Boşalt nefes sağ. Tekrar ortaya doğru gel ve sol taraf. Bir tane daha. Sağdasın ve son kez. Tekrar sola doğru geldiğinde ortaya doğru gel, kal. Şimdi tekrar ayaklarını çaprazla, yere doğru yerleştir. Elleri öne doğru aldın. Buradan istersen sıçrayarak git, istersen dilediğin şekilde kobraya ya da kırbakana doğru gidebilirsin. Ve buradan aşağı bakan köpek.
Sağ ayağını, bacağını yukarıya doğru uzat. Şimdi buradayken sağ dizini bük sadece ve topuğunu kalçaya yaklaştır. Her iki kalça yeri gösteriyor. Tut bunu. Daha sonra dizi karnına doğru çek ve buradan taşı omuzları el bileklerinin üzerine. Ayağını yerleştir iki elin ortasına ve arkadaki ayağını devir matın kısa kenarına paralel. İkinci savaşçı için kollarla iki yana doğru uza ve gövdeyi kalça üzerine taşı. Arkadaki ayağın dışı yerde. Ellerini ensenin arkasına doğru getir. Göğüs kafesin hala sola doğru dönük. Buradayken sağ diz içeriye düşmesin, koru. Al nefes. Nefesini boşaltırken sağ dirseğini sağ dize doğru yaklaştır. Aldığın nefesle gel ortaya. Bir kez daha boşalttığın nefes. Eğildin. Aldığın nefes ortadasın. Tekrar boşalttığın nefes kal. Aldığın nefesle gel ortaya. Ve son kez boşalttığın nefes dizini dirseğine doğru yaklaştırdın. Aldığın nefesle ortaya doğru gel, kal. Ellerini iki yana doğru aç. Şimdi sağ elini ayağının biraz dışında ve matın sağ çaprazında yere yerleştir. Sol ayağını birazcık öne doğru al. Burada sağ elin altına istiyorsan blok alabilirsin. Ağırlık sağ bacakta. Ve sol bacağını uzat yukarı. Ardha Chandrasana'dayız. Ayaklarını kendine doğru çek. Arkada ayak parmaklarını kal. Şimdi sol elini ensenin arkasına doğru al. Bekle. Al nefes. Nefesi boşaltırken sağ, sol dizini bük. Sol dizle dirseği birleştir. Aldığın nefesle açıl. Boşalttığın nefesle bir kez daha. Ve aldığın nefesle açıldın. Kal burada. Yavaş yavaş öndeki ayağını bükerken arkadaki ayağını matının arkasında yere doğru yerleştir. Ve ikinci savaşçıya doğru gel. Ters savaşçıya gideceğiz. Sol elini yerleştir sol bacağın arkasına, sağ kol kulaktan geriye doğru uzasın. Ve bir pervane gibi kollarını öne doğru getir. Öndeki ayağın iki yanında yere yerleşsin ve aşağı bakan köpek. Sol bacağını yukarıya doğru uzat. Diz yeri gösteriyor. Dizi büktün, topuk kalçaya yaklaştı. Dizi karnına doğru çek, omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine ve ayağını yerleştir iki elinin ortasına. Arkadaki ayağı devirdin matın kısa kenarına paralel ve ikinci savaşçıya doğru yüksel. Ellerini tekrar getir ensenin arkasına doğru. Sırtı geriye yasla. Dizi hizala. Al nefes. Boşalttığın nefes. Sol diz sol dirseğe. Aldığın nefesle yukarı. Boşalttığın nefes bir kez daha. Al nefes. Yüksel. Boşalttığın nefesle tekrar yaklaşsın diz dirseğe. Aldığın nefesle yükseldin. Son kez.
Ve yüksel yukarı kal. Kolları açık yana. Yerleştir sol elini matının sol ön çaprazında yere. İstersen diğer eli önce beline alabilirsin. Ağırlığını sola doğru ver. Ve Ardha Chandrasana için arkadaki ayağı yükselt. Kalçalar sağa doğru açık ve sağ kolu yukarıya doğru uzat. Oradan eli ensenin arkasına getir. Al nefesini. Nefesi boşaltırken sağ dizle sağ dirseği birleştir. Aldığın nefesle açıl. Boşalttığın nefes bir kez daha. Aldığın nefesle açıl. Boşalttığın nefesle tekrar birleşsin. Aldığın nefesle açıl. Kal. Sol kolu yukarıya doğru uzat. Sağ kolu pardon. Öndeki dizini bük. Arkadaki ayağını matının arkasına yerleştir ve ikinci savaşçıya gel. Bir nefes ters savaşçı için sağ el sağ bacağın arkasında. Sol kol yukarı. Ve buradan pervane gibi eller öne doğru gelsin. Öndeki ayak geriye. Aşağı bakan köpek. Omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine. Plank'e doğru gel. Kal burada. Ellerle yeri iyice it. Başın tepesiyle uza. sekiz saniyede aşağı doğru ineceğiz. Gövdeyi taşı el bileklerinin ilerisine. Ve bükmeye başla dirsekleri. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yerdesin. Ve buradan kollarını geriye doğru uzat. Aldığın nefesle göğüs kafesi, kollar ve bacaklar yukarıya doğru yükselsin. Boşaltırken nefesi yere gel. Bir kez daha aldığın nefes her şeyi yerden yukarıya doğru yükselt. Boşalttığın nefes yerdesin. Son bir tane aldığın nefesle yüksel yukarı. Ve boşalttığın nefesle yavaşça yere doğru gel. Belki başını ellerinin üzerine doğru al. Ve şimdi buradan Sphinx için alt kollarını yere doğru yerleştir. Avuç içlerin yerde. Dirseklerini birazcık daha omuzlarının ilerisinde tutabilirsin. El parmaklarını yere iyice yay. Arkada kuyruk sokumunu topuğuna doğru uzat. Ama kalçanın ortasını sıkmamaya çalış, oradaki kasları. Ayaklar aktif. Ellerle yeri kendine doğru çek, göğüs kafesini aç ileri. Buradayken kürek kemiklerini hafifçe kalçalara doğru it. Göğüs kafesi hem ileriye uzuyor hem biraz yukarıya yükseliyor.
Burada rahatsan istiyorsan ellerini birazcık daha iki yana doğru açıp yavaşça dirseklerini yerden sıyırabilirsin. Yine ellerle yeri kendine çekmeyi sürdür. Yavaşça yere doğru gel. Ve buradan sırt üstü yerleş yere. Dizlerini karnına doğru çek. Happy Baby'ye gideceğiz. Kollarını bacaklarının arasından ileriye uzat ve ellerini ayaklarının dışına yerleştir. Dış kenarından yakaladın. Ayak tabanlarını tavana çevir. Dizlerini koltuk altlarına doğru çekiyorsun. Kalçayı yerde tutmaya özen göster. Ve biraz burada belki sağa sola doğru sallanabilirsin. Ve sonra hareketsiz bir yere doğru yerleş tekrar. Buradan dizlerini karnına doğru çek, kollarını iki yana doğru aç ve dizlerini sağa doğru düşür. Bakışlar rahat ettiğin bir yerde. Ve tekrar dizler karna doğru gelsin. Ve bu sefer sola doğru düşürdün. Omuzların yerden kalkıyorsa dizlerinin altına bir şey alabilirsin. Ve tekrar gel ortaya. Ayaklarını yerleştir yere. Ne buradan diliyorsan Şavasana'ya doğru geçebilirsin. Diliyorsan dersi benimle bitirebilirsin. Eşlik ettiğin için teşekkürler. Serinin diğer derslerinde görüşmek üzere.